II. Mahmut Çeşmesi. Anadolu Feneri Mahallesi II. Mahmut Çeşmesi adından da anlaşılacağı gibi 1823 yılında Sultan II. Mahmut tarafından yaptırılmış. Tamamı mermerden oluşmakta. Üzerinde bir kitabe bulunuyor. Kitabede devrin hakanlarının en cömerti ve adilidir. O ki bütün dünyanın hakanı himmet sahibidir. Bütün dünyanın hamisi vefa ve kerem menbaıdır. Yücelikler denizi hükümdar ki adı Mahmut Han'dır. Yardımıyla, lütfuyla yeni bir çeşme yaptırdı. Seçkin Hakan saf zemzemi bu çeşmeden akıttı. Akıyor çeşmesi hayat suyunun şükrederek. Gel su iç an be an padişaha dua ederek. Mahmut Han'ın çeşmesi bina edildi su için, yapısı heybetli, suyu şifalıdır çeşmenin. Şiirlerime susadı bütün şairler ey Ayni. Tam tarih oldu bu an mısranın her biri. Osmanlı padişahlarının 30.sü, İslam halifelerinin 5.si olan II. Mahmut, 1785 yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Babası 1. Abdülhamit, annesi ise Nakşidil Sultan'dır. Osmanlı Devleti'nin en yenilikçi padişahı bilinen II. Mahmut, ülkenin sanat, hayır ve sosyal kurumlarına önem vererek pek çok eser yaptırdı. Bunlardan bazıları Üsküdar'da Adliye, Beylerbeyi ve Çırağan Sarayı, Arnavutköy sahilinde Teşvikiye Camii, Beyazıt Yangın Kulesi, Unkapanı ile Azapkapı arasındaki şimdilerde Unkapanı Köprüsü denilen Mahmudiye Köprüsü ve şimdi önünde bulunduğumuz Anadolu Feneri Mahallesi 2. Mahmut Çeşmesi bazı eserlerindendir.